Merhabalar değerli arkadaşlar. <clears throat> BİTGET borsasındaki launchpad'lere değineceğiz bugün. Gerçekten risksiz bir yatırım olarak ben görüyorum bunu. Onun için sizlere tavsiye ediyorum bu launchpad'lere katılmayı. Şimdi şöyle bir olay var. Bitget'te mesela çoğunuz biliyorum BGB token tutuyorsunuz. Bitget'in kendi tokenini. Bu tokenleri Bitget borsasında tutarken aynı zamanda stake'siz launchpad'lere katılma şansımız var arkadaşlar. Burada mesela tabloda gösteriyor. Diyor ki mesela toplam fark etmiyor. BGB token tutun veya USDT tutun, hiçbir şey fark etmiyor. Spot cüzdanınızın otomatikmen fotoğrafları alınıyor. Launchpad başlangıç tarihinden itibaren. İşte atıyorum 50 dolarla 500 USDT arasında bir bilet veriyor. İşte ne kadar varlık tutuyorsanız o kadar bilet hakkı veriyor Launchpad'den size. Bunlar ise vadeli işlemler. Vadeli işlemleri tavsiye etmiyoruz tabii ki hiçbir zaman. Onun için siz değerlendirin bunu kendiniz. Burada bilet hakkı daha çok veriyor ama bence gerek var mı? Yok riske. Risksiz bir yatırım yapmak her zaman için daha iyidir. Launchpad'ler işte atıyorum havuza göre işte tuttuğumuz miktarlardaki havuza göre biletlerimizi kazanıyoruz ve Launchpad bitimi sonrasında bilet başına düşen alım miktarlarını söylüyorlar ve BGM token karşılığında biz katıldığımız projenin tokenini almış oluyoruz bu arada arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Listelenme anında %20 veriyorlar bize. Daha sonra 4 ay boyunca %20 olarak dağıtacaklar bizlere. Bu şekilde gidiyoruz. Şimdi gelelim Bot Planet projesini incelemeye, ilk projesini. Projenin kendisini genel olarak inceleyecek olursak arkadaşlar şöyle anlatayım. Şimdi token ekonomisi güzel bir proje. Şimdi benim baktığım nokta IDO'dan 700 bin dolardan fazla toplamaması çok iyi benim için. Private sale'dan normal rakamları toplamış, seed'den normal rakamlar toplamış. Toplamda zaten bu topladığı rakamların 10 milyon doları geçtiği zaman benim için o proje şelale demektir arkadaşlar. Geçiyoruz yatırım yapan kapitallere. Serti'yi geçmişler, auditi başarmışlar. İyi bir şey bu. Bakıyorum yatırım yapan kapitallerin hepsi Pompacı kapitaller diyorum ben bunlara. Yani listeleme anında genellikle bu kapitaller satar tokeni, elinde tutmazlar uzun vade şekilde. Partner olduğu projeler ise bunların bu projenin ne gibi faydası var? İşte <clears throat> birbirlerinin takipçilerinden faydalanırlar reklam amaçlı. Bu konuda iyidir bu tür girişimler. Ama projeye ahım şahım bir faydaları yok şu anda. Bu şekilde. Ayrıca proje bu ağlarda çalışabilecekmiş arkadaşlar. Bunu görüyorum ben şu anda. Projenin token ekonomisini inceleyecek olursak arkadaşlar, çıkışta 20 milyon adet botla çıkıyorlar. Çıkış fiyatıyla entegre edecek olursak aşağı yukarı 4 ile 10x arasında beklentim var. Tabii ki piyasa koşullarını da göz önünde bulundurmak lazım. Ama pasif gelir olarak kesinlikle tavsiye ederim. Ayrıca listelenmede anında satın derim. Niye derseniz daha önceki gösterdiğim kapitalleri hep pompacı <laughs> diyelim. Pompacı kapitaller toplanmış oraya. Satış baskısı yaşayacaktır bu proje. Kaçınılmaz satış baskısı. Ona göre önlemimizi alalım. Genel bir toparlama yaptık proje üzerinde sizlerle. Tabii ki bunu daha ileride eğitim kanallarımda ben size öğreteceğim. Proje nasıl araştırılır, nerelere bakılır. Şu anda bizim baktığımız genel bakış açısı diyebilirim. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Esenlikle kalın.